Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın onuncu rivayetine geldik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizesi. Ebu Hureyre şöyle dedi radıyallahu anhu. Kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'a yemin ederim ki ben bazen açlıktan karnımı yere dayar, bazen de karnıma taş bağlardım. Bir gün sahabilerin geçtiği yol üzerine oturmuştum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim yanımdan geçti ve beni görünce gülümsedi. Kalbimden geçeni yüzümden anladı ve Ebu Hureyre dedi. Ben buyurunuz ya Resulullah dedim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni takip et buyurdu ve yoluna devam etti. Ben de peşinden yürüdüm. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evine girdi. Ben de girmek için izin istedim. İzin verdi, içeri girdim. Bir kap içinde süt buldu ve bu süt nereden geldi diye sordu. Falan erkek veya falanca kadın onu size hediye etti dediler. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam Ebu Hureyre diye seslendi. Ben buyurunuz ey Allah'ın Resulü dedim. Suffe ehline git, onları bana çağır buyurdu. Ebu Hureyre der ki Suffe ehli İslam konuklarıydı. Onların ne sığınacak aileleri, ne malları, ne de bir kimseleri vardı. Peygambere bir sadaka geldiğinde onlara gönderir, kendisi de ondan bir parça alır ve böylece gelen hediyeyi onlarla paylaşırdı. Hazreti Peygamber'in Suffe ehlini davet etmesi hoşuma gitmedi. Kendi kendime bu süt Suffe ehli arasında kime yetecek ki? O sütü içmek suretiyle kuvvetlenmeye benden daha çok hak ben, ben daha çok hak sahibiyim. Oysa onlar geldiğinde Resulullah Aleyhisselam bana emreder, ben de onlara veririm. Belki de o sütten bana kalmaz. Fakat Allah'ın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrine itaat etmemek de olmaz dedim. Neticede onlara gittim ve kendilerini davet ettim. Onlar bu daveti kabul ettiler ve içeri girmek için izin istediler. Kendilerine izin verildi ve onlar da ev yer, evde yerlerini aldılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre diye seslendi. Ben buyurunuz ya Resulullah dedim. Al onlara ver buyurdu. Ben de süt kabını aldım. Her herkese vermeye başladım. Verdiğim kişi kanıncaya kadar içiyor, sonra geri veriyordu. En sonunda kabı eline aldı. Topluluğun hepsi süte kanmışlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabı alıp elinde tuttu ve bana bakıp gülümsedi. Sonra Ebu Hureyre dedi. Buyurunuz ya Resulullah dedim. Bir ben kaldım, bir de sen buyurdu. Ben doğru söylediniz ya Resulullah dedim. Otur da iç buyurdu. Ben de oturdum ve içtim. Sonra yine otur iç buyurdu. Yine oturdum ve içtim. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselam durmadan iç iç buyurdu.
Sonunda ben, hayır seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki artık içecek yerim kalmadı. Yani süt gidecek yer kalmadı artık dedim. Bana ver buyurdu. Kabı Resul-i Ekrem Efendimiz'e verdim. Allahu Teala'ya hamd etti. Besmele çekti ve kalan sütü kendisi içti. Hadisi İmam Buhari rivayet ediyor. Yoksulların karnını doyurmak, hadis-i şeriften çıkan dersler. Yoksulların karnını doyurar, doyurmak, onlarla ilgilenmek Allah'ın emri ve Resulullah Aleyhisselam'ın sünneti. Bir kişiye yetecek kadar sütle bütün suffe ehlinin karnını doyurması Resul-i Ekrem Efendimiz'in mucizelerindendir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sadakadan yararlanması haram, hediyelerden yararlanması ise helal kılınmıştır. Oturarak içmek, ayakta içmekten daha evladır. Besmele çekerek içmek, içtikten sonra da elhamdülillah demek sünnettir. Müslümanın artığı temizdir ve içilebilir. İsrafa kaçmadan doyana kadar yemek ve içmek caizdir. Müslüman gerektiği zaman din kardeşlerini kendine tercih etmelidir. Bir kişinin yemeği iki kişiye, iki kişinin yemeği dört kişiye, dört kişinin yemeği de sekiz kişiye yeter. Bu da bir hadis zaten. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinden de anlıyoruz ki Allah Celle Celaluhu müminlere yani iki kişinin yemeğini dört kişiye, dört kişinin yemeği de sekiz kişiye bereketli kılacağını Aleyhisselatü Vesselam bize müjdeliyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in etbe tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.